Gelmez sana bir ziyan bu aşktan gönlüm. Can gitse de korkma, başka bir candır ölüm. Aşk ile gel, aşk aramaya gel. Misk için ya da amber için ya da tane tane sabır için gel. İster kelimelerle ilim bulmaya, ister ruhunu dinlendirmeye gel. Dünya işini bırak, bir hiç uğruna gel. Derdimi seviyorum. Biliyorum ki derdimi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor. Sevilen çekmesin de neylesin. Ne tükenmez hazinesin ey dilim ve ne devasız bir derdinsin. Güzellik dilin altında gizlidir. Sükut, incelik, edep ve zerafet insanı her gittiği yerde sultan yapar. Sabır ilacı gözlerin perdesini yakar, göğüsleri, gönülleri yarıp açar. Kimisi gül yüzlü bir güzele meftun, kimisi bir ceylan bakışlıya mecnundur. Bazısı dünyaya kanmış, bazısı mala mülke aldanmıştır. Aslında hepsi de bir sevgili tarafından sınanmıştır. Allah'ım hayalime bile günah girmesin. Bana temiz bir zihin ve temiz bir gönül ver. Hüzün olgunlaştırır, kaybetmekse sabrı öğretir. Kalemin su, kağıdın rüzgar ise ne yazarsan yaz kıymeti yoktur.